Kompostu yaptım fakat nasıl olgunlaştığını anlarım diyorsanız buyurun videoya. Bir gözlemleyerek, iki kokusundan anlayabiliriz. Gözlemlediğimizde eğer hala mantari aktivite devam ediyor ise veyahut solucanlar hala içerisinde yaşıyor ise bu o kompostun hala olgunlaşmadığı anlamına gelir. Kompostun eğer içerisinde gördüğünüz gibi siyah materyaller ağırlıktaysa bu kompostun yarı olgun olduğunu anlamına gelir. Ve eğer içerisinde sert, parçalanması büyük malzemeler var ise bunları ayırarak yeni yapacağımız kompostun içerisine koyabiliriz veyahut filizlenmiş ise bunu ayrı bir saksıda filizlendirmeye devam ettirebiliriz. Peki biz bunları olgunu olgunlaşmamıştan nasıl ayırt edeceğiz? Elekli bir kasa kullanabiliriz ya da var ise elinizde elek kullanabilirsiniz. Ben kasa kullandım ve kasanın içerisine kompostumu koydum. Bunu eledim ve daha sonra güneşte 3 gün kuruttuktan sonra veyahut elinizde imkanınız güneşte kurutamam diyorsanız fırınlayabilirsiniz. Kuruttuktan sonra bunu gönül rahatlığıyla bitkilerinizde kullanabilirsiniz. Hoşça kalın.